Ne görmek istiyorsunuz kardeş?
Varsa altın rica ediyoruz.
Şöyle çevireyim de abi. Sağdan görün.
Ne yapıyorsun sen ya?
Sağdan görün abi. Sağdan soldan görün abi altını.
Abi sen ne yapıyorsun ya?
Abi gidenler gelsin, geri temizleyeceğim ya.
Şunun, şunun kafasına bir kürek vur.
Amanin amanin.
Amanin, amanin bir bakalım sana. Atıf Bey, bir bak bakayım.
He? Ben A T F. Ne yazıyor burada?
N T F. Aç.
Atıf Altın Adam.
Aç gari aç. Merak ettim aç.
Açtım açtım. Açtım açtım. Ha, açtım ha.
Aç altın görem.
Ha. Ha.
Topla topla.
Ha. Ha.
Oo iyiymiş iyiymiş.
Yeter ya, daha ne açayım ya, nazar değecek ya. Aha dolu baksana.
Bir toplasana bir toplasana. Ha maşallah ha maşallah.
Abi temizle onu ondan sonra.
Oy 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 oy.
Yeter mi abi? Yeter ya, nazar değer ya.
Ne kadar bu abi? Bir sabah değil mi?
Abi bir sağ yarım gram var mı lan?
Yo hemen hemen yoktur da vardır.
Ama pompanın içinde de var.
Ama parçaları.
Pompanın içinde de var bu kadar.
Hepsi yarım vardır canım.
Bu kadar var yani pompanın içinde de.
Ama parçalar iri iri ya.
Evet.
Vay. Vay. Biraz da şuradan ben alayım mı iri iri?
Nerede?
Şuradan bir tabak da ben yapayım.
Al yap. Al yap kardeş. Ben panelini de çıkarayım, fark etmez benim için.
Abi sen ne yaptın ya?
Tamam abi, ah bu kadar. Şuradakiler dursun, bu da görünmez.
Allah bereketini arttırsın abi.
Allah razı olsun kardeş.
Güzel güzel. Nice.
A T F.
Nice. A T F.